İsmim Ünal Oldu. Aslen Ordulu ama doğma büyüme İstanbulluyum. Anadolu yakasında aslen doğduk büyüdük ama 2010 yılından beri Çatalca'dayız. Çatalca'da sera imalatı kurulum işleri yapıyoruz. Biz genelde bölgemiz şartlarına uygun tünel tipi seraların kurulumlarını yapıyoruz. Sulama sistemlerinin kurulumlarını yapıyoruz. 3 yıldır da modern seraların kurulumlarıyla ilgili çalışmalarımız vardı. Kendimize de bir tane işte burada gördüğümüz sera alanını oluşturduk. Ve topraksız tarımla ilgili de uygulamalar yapıyoruz. Bölgemizin toprak yapısı çilek için çok da uygun bir yapıya sahip değil. Onun için biz burada topraksız tarımı tercih ettik. Çilek de bölgemizde çok fazla ekimi dikimi yapılan bir ürün olmadığı için malum İstanbul'da Türkiye'nin en büyük pazarı. Satmakta çok fazla problem yaşayamayacağımızı düşündüğümüz için burada bu uygulamayı yaptık ve oldukça da iyi gidiyor şu anda.